Kaide-i Nuraniye'nin hedefi ve içeriği nedir? Harflerin çıkış yerlerini doğru öğrenerek, eksik ve güçlü yanlarının farkında olmak ve harfleri birbirine doğru okuma üslubu ile bağlamak bu eğitimin temel amacıdır. Her harf kelime içerisindeki yeri ve tecvid kaidesiyle farklı okunmaya tabi olmaktadır. Kaide-i Nuraniye her harfin hakkını vererek okumamızı sağlar. Kur'an-ı Kerim okumayı bilenlere, hafızlar da dahil eksik ve yanlışlarını gidermeyi, Kur'an-ı Kerim okumayı hiç bilmeyenlere ise layıkıyla ve usulünce doğru okuyabilmeyi öğretir. Kur'an-ı Kerim okurken karşılaşacağımız her türlü kural ve kaideleri, yıllarca emek verilerek özenle hazırlanmış sistematik düzende özenle, kolay ve hızlı öğretir. Sesi etkili kullanmayı ve harf tonlamalarını doğru öğretir. Makamlı okuyabilmek için kendi sesinizi ve çıkarışlarınızı da tanımanızı sağlar. Bu ilim Pakistanlı Nur Muhammed Hakkani tarafından bu kitap telif edilmiştir. Allah kendisine rahmet eylesin. Yüz yılı aşkın bir süre Pakistan ve Hint Yarımadası'nda öğretilen bir elifba cüzüdür Kaide-i Nuraniye. Yine Muhammed Faruk Errai onun torunu olan kişidir. Kendisi Urducadan Arapçaya bu elifba cüzü dediğimiz Nuraniye'yi çevirmiş ve günümüze uyarlamış ve yine sesleri ayrı bir ritimle, edayla güzel bir şekilde düzenleyerek bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ilk denemesini Dubai'de yaparak çocuklar üzerinde çok büyük bir başarı elde etmiş ve bu sistemin hem Araplar hem de yabancılar için güzel bir sistem olduğunu kanıtlamıştır. Kur'an'ı kelim, Kur'an kelimelerini güzel bir şekilde kendisine has bir teknikle öğretmektedir. Arap ülkelerinde ve Avrupa ülkelerinde de hızla bu eğitim yayılmaktadır. Bu ilmi özellikle biz çocuklara, Kur'an'ı okumayı bilenlere veya bilmeyenlere, bildiğini düşündüğü halde yanlış okuyanlara, eksikleri olanlara, mahreçlerini oturtmamış olanlara öğretmemiz mümkündür. Diyanet camiasının ve özellikle İmam Hatip öğrencilerini, Kur'an kurs talebeleri için de bu ilim verilmelidir. Türkiye'de eğitim almış bir İmam Hatipli olarak da biz bunu şiddetle ben bunu tavsiye etmekteyim. Bu ilmin büyük bir faydası olduğunu e, kaniyim diyorum. Bu eğitimi alan kardeşlerimiz Türk Kur'an'ı, Türk basımı olan Kur'an'da e, okuyamaktalar ve Arap Mushafı dediğimiz Medine Mushafı'nı okumakta güçlük çekmekteler. Biz bu eğitimi verdiğimiz zaman bu sıkıntıyı e, çekmeyecekler ve her zaman Medine Mushafı'nı rahat bir şekilde okuyacaklardır diyoruz.
Kaidei Nuraniye eğitiminde şu parola vardır. Arapça ifadesiyle şöyle deriz: ve bi vaktin esra ve bi cühdin akal. Bu ne demektir? Az ve kısa zamanda daha az gayret göstererek Kur'an-ı Kerim'i öğretme sistemidir diyoruz. Kaidei Nuraniye aynı zamanda hem seslerimizi etkili kullanmayı, harf tonlamalarını doğru öğretir, hem de Kur'an okurken her türlü kural ve kaideleri özellikle de yıllarca emek verilerek hazırlanmış olan sistematik bir düzenle, özenle, kolay ve hızlı bir şekilde öğreten sistemin adıdır diyoruz.